Bitki deyince insanın aklına masum ve zararsız, bulunduğu yerde kendi halinde yaşayan, herhangi bir şekilde zarar görmezse sürekli büyüyerek çok uzun yıllar yaşayan canlılar akla gelir. Bitkiler dünyada yaşamın olması ve devam edebilmesi için doğanın olmazsa olmaz canlılarıdır. İnsanların, hayvanların ve diğer canlıların nefes alması için oksijen ve beslenmesi için meyve, sebze gibi yiyeceklere ihtiyacı vardır. Ve bu ihtiyacı bitkiler karşılamaktadır. Fakat bazı bitki türleri vardır ki bu türler tıpkı zehirli ya da etçil hayvanlar gibi tehlike oluşturmaktadır. Bu yüzden insanların kendi güvenlikleri için bu tür bitkileri bilmesi ve onlardan uzak durması gerekir. Aksi takdirde insanın ölümü kaçınılmaz olabilir. Muhtemelen daha önceden adını hiç duymamış olduğunuz Hint yağı bitkisi dünyanın en ölümcül bitkilerinden birisi olarak kabul edilmektedir. Hint yağı bitkisinin ana vatanı Hindistan'dır. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde doğal olarak yetişir veya kültürü yapılır. Hint yağı bitkisinde risin adı verilen bir madde bulunmaktadır. Bu madde zehirli bir maddedir ve bitkinin tümünde bulunur. En yoğun bulunduğu yer ise bitkinin tohumlarıdır. Bitkinin tek bir tohumu bir insanı 2 gün içerisinde öldürmek için yeterlidir ve bu ölüm uzun, oldukça acı verici ve durdurulamaz bir şekilde gerçekleşmektedir. Zehir insana bulaştıktan sonra ilk semptomlar birkaç saat içerisinde hemen kendisini gösterir. Ağız ve boğazda yanma hissi, karın ağrısı, kanlı ishal ve kusma bu semptomlar arasındadır. Hint yağı bitkisinden bulaşan zehirden kurtulmak ve zehirin önüne geçmek imkansızdır. Ölüm kaçınılmazdır ve dehidrasyon sebebiyle ölüm gerçekleşir. Hint yağı bitkisinin tohumlarında bulunan zehre karşı en hassas canlı insandır. 1 ile 4 tohum yetişkin bir insanı kolaylıkla öldürür. Diğer canlılardan örnek verecek olursak 11 tohum bir köpeğin ölmesi için, 80 tohum ise bir ördeğin ölmesi için yeterlidir. Değerli vaktinizi ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni videolarımı yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz.